Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Zeynep radıyallahu anh hakkında hadisler bölümündeyiz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Zeynep'in iddeti tamamlanınca Resulullah Aleyhisselam Zeyd radıyallahu anh'a git onu bana kendinden iste dedi. Zeyd gitti. Zeynep'e geldiği zaman hamuru yoğuruyordu. Zeyd der ki onu gördüğüm zaman içimde bir zorluk hissettim. Ona bakamaz hale geldim. Sırtımı ona çevirerek geri geri yaklaştım ve ey Zeynep, beni Resulullah Aleyhisselam gönderdi, seni istiyor dedim. Zeynep, ben istihare yoluyla Rabbimle istişare etmeden bir şey yapacak durumda değilim dedi. Ve kalkıp mescidine gitti. Derken Resulullah'a vahiy geldi. Aleyhisselam. Kalkıp izin almadan Zeynep'in evine girdi. Zeynep der ki gündüzün ilerlemesiyle Resulullah Aleyhisselam'ın bize ekmek ve et yedirdiğini gördük. Yemekten sonra halk çıkmış, bazı kimseler evde kalmış sohbet ediyordu. Resulullah Aleyhisselam da çıktı. Peşinden ben de çıktım. Hanımların hücrelerine birer birer uğrayıp selam vermeye başladı. Onlar ey Allah'ın Resulü, yeni hanımını nasıl buldun diye diyorlardı. Enes der ki bilemiyorum. Halk çıktı diye ben mi haber verdim, başkası mı haber verdi? Aleyhisselam gelip evine girdi. Ben de beraber girmek istedim. Benim de kendi aralarında perde çekti. Örtünme ayeti nazil oldu. Halk kendilerine veren öğütten derslerini aldı. Ey iman edenler, yemek için davet olunmadan peygamberin evine girip de orada yemek vaktini beklemeyin. Davet edildiğinizde ise girin. Fakat yemeğinizi yedikten sonra sohbete dalmadan dağılın. Bu hareketiniz peygambere eziyet verir. O da size bunu açıklamaktan sıkılır. Allah ise hakkı açıklamaktan çekinmez. Şimdi ateistlerin çok saldırdıkları bir evlilik. Peygamberimizin Zeynep annemizle evliliği. Neymiş? Gelinli evlenmiş. Arkadaşı gelinli değil. Çünkü Zeyd oğlu değil. Bir zenci Afrikalı nasıl peygamberin, Arap peygamberin oğlu olabilir? Bu nasıl mantık? Bir adet vardı. Evlat edinilen öz evlat sayılıyordu. Peygamberimiz o çok sevdiği için Zeyd'i evlat edindi. Sonra Allah evlat edinmeyi yasaklayınca bitti bu olay.
Zeynep halasının kızıydı. İstedi ki bir beyazla bir zenci evlensin, bir soylu aileyle bir gariban evlensin, toplumda tabular yıkılsın. Ne yazık ki olmadı. Niye? Evlilik oldu ama anlaşamadılar. Kültürleri farklıydı. Zeyd iyi bir insandı, güzel bir mümindi ama Afrikalı ve köleydi evveliyatı. Kültür seviyesi ona göreydi. Ama Zeynep önde gelen ailenin iyi yetişmiş, varlıklı bir kızıydı. Peygamberimiz onunla Zeyd'i evlendirmek için gittiğinde aile Peygamberimiz kendi istemeye geldi diye sevindiler. Zeyd'i isteyince istediklerinden değil, karşıdaki peygamber onun kırmamak için evet dediler. Peygamberimiz Zeynep'le evlenmek istese ilk baştan evlenirdi. Halasının kızıydı. Seve seve evlenirdi onunla. Yani Zeynep'i ilk defa görmedi ki. Halasının kızıydı. Yok gelinini almış. Niye? Gelini yeni mi gördü yani? Oğlu bir gelin getirdi, o da gelini gördü, beğendi mi? O gitti onu ona aldı. Zeyd gidip şeyi istemedi ki. Aklında bir şey yoktu ki ben Zeynep'le evleneyim diye. Peygamberimiz onları evlendirdi. Zeyd'le evlendirecek, kendiyle evlendirirdi. Ama yapmadı. Topluma bir tabu yıkmak için onları evlendirdi. Ama kültür farklılığından dolayı evlilik yürümedi. Velhamdülillah.